Depresyondan çıkma yöntemleri. Öncelikle depresyonun ne olduğuna bakmak gerekir. Uzun süreli devam eden yorgunluk, halsizlik, bitkinlik, uykuda artış, hayattan zevk alamama gibi semptomların görüldüğü bir ruh halidir. Depresyon aslında içsel dengelerin dışsal dengelerle uyuşmadığı durumda vücudun verdiği ilkel bir tepkidir. İlk çağ insanları bu periyotları mağaralarında dinlenerek geçirirlerdi. Deep rest yani derin dinlenme denilen dönemlere girerlerdi. Ancak şehirde yaşadığımız için depresyondaki insanlar genellikle kendilerini evlere kapatıp izole ederler ve bu durumda sosyalleşmek oldukça güçtür onlar için. Uykuda artış ve dış uyaranlara tepki vermemeye başlarlar. Aslında bir duyarsızlaşma sürecidir. Bu durumda insanı içten gelecek döngüleri yıkacak dışsal bir etkiye ihtiyaç vardır. Yani içinde bulunduğu şartların iyileştirilmesi ilk adım olacaktır. İnsan biyolojik bir varlıktır. Biyolojik bir varlık olduğu için enerji kaynakları bellidir. Uyku, beslenme ve hareketlilik süresinin ne kadar olduğu incelenip günlük optimal şartların değiştirilmesi bu döngüyü yıkmak için ilk adım olabilir. Ancak bu durumda dikkat edilmesi gereken şey kendinize depresyon tanısı koymamaktır. Ne çevreniz ne de kendiniz kendinizi üzgün hissettiğinizde depresyon tanısı koyamazsınız. Depresyon döngüsü isteksizlik, karamsarlık ve yorgunluk üçlü etkeniyle birleşik görünür ve terapi desteği almak gerekebilir. Terapi desteği tek başına yetersiz kalacağı durumlar, yoğun anksiyetenin olduğu ve ağır bir depresyonun görüldüğü durumlarda ilaç tedavisine de geçilebilir. Bu durumda psikiyatriste danışıp ilaç kontrollü bir şekilde alınıp bırakılmalıdır. Terapi desteği bize ne sağlar? Terapi, zihnimizin dinginleşmesi ve kendimizi işlevsiz düşüncelerden arındırmak için terapistin bize yönlendirilerek yapılan bir destek programıdır aslında. Ve bu süreçte düşüncelerimiz işlevli ve işlevsel olmayan düşünceler olarak ikiye ayrılır ve bir süzgeçten geçirip zihnimizin berraklaşması için bir yolculuğa çıkılır. Kendimize ilk adımı atarak terapi desteği almaya başlayabiliriz.